Hadi birlikte protez tırnak yapalım. Videoyu size aşama aşama göstereceğim. Tipslerimi yapıştırdım. Orayı çekmeyi unuttum. Tabii öncesinde manikürümü yaptım. Şimdi tırnakları istediğim boyutta kısalttım ve şeklini veriyorum. Ben biraz sivri badem seviyorum. Ona göre yapacağım. Her aşamayı size göstereceğim. 45 derecelik açıyla tutuyorum. Şu şekilde uç kısmının oluşabilmesi için ilk önce o yuvarlaklığı alabilmesi için her iki tarafı da şöyle göstereyim. Böyle bir yuvarlaklık elde ediyorum. Daha sonra istediğim şekilde sağdan ve soldan törpüleyerek bu şekli yani biraz sivri badem şeklini vereceğim. Ondan sonra devam edeceğim.
Sessions Team'den ayrıldık.
Şimdi üzerini incelteceğim ama böyle görüntü pek hoş değil galiba. Bir saniye. Evet, şimdi cihazımızı ayarladık. Üzerini incelteceğiz. Çok bastırmadan, tırnağa değdirmeden üzerini yavaş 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 incelteceğiz.
Özellikle tırnakla temas eden, tırnağa yapıştırdığımız kısmı incelteceğiz ki orada bir tepe noktası gözükmesin. Jelimizi sürerken çok kabarık durmasın. Bunu törpüyle de yapabilirsiniz. Törpüyle yapılışını da göstereyim size. Törpüyü tutuyorsunuz. İlk önce şu kenarları böyle yavaş yavaş inceltiyorsunuz. Makineniz yoksa törpüyle de yapabiliyorsunuz yani. Bu şekilde yavaş yavaş tırnağın üzerine değdirmeden bu kenarları şöyle göstereyim. Olabildiğince inceltiyorsunuz. Diğer aşamada görüşürüz. Evet, tırnağın tozunu alıyoruz. Sonra tüysüz mendil ve cleanser alıp önce tırnağı güzelce temizliyoruz tırnakları. Bu şekilde temizledikten sonra base katımızı sürüyoruz.
Burada en önemli olan yer dipler. Diplere düzgün bir şekilde geçersek iyi olur. Fırçayı çok dibe yaklaştırmadan ittirerek, yani bezi ittirerek dibe yaklaştırıyorum. Ve sonra 60 saniye kurutacağız. Diğer aşamada görüşürüz. Evet, şimdi jelimizi süreceğiz. İlk önce ince bir kat, oje sürer gibi her yerine yediriyoruz. Daha sonra biraz daha jel alıp doğal bombesini vereceğiz. Ne orta ne de dip. Oraya koyuyoruz. Fırçayla yuvak bastırmadan yavaş yavaş ufak ufak itme hareketleri yapıp dibe geçiyoruz. Her tarafına. Daha sonra C hareketiyle aşağıya doğru indiriyoruz. Jelin fazlasını alıp geri bırakabiliriz. Bunu yaptıktan sonra ince uçlu bir fırça yardımı ile diplerde ulaşmayan kısımlara ince uçlu fırça ile giriyoruz. Bu şekilde.
Kenarları dolduruyoruz. Daha sonra doğal bombesini vermek için elimizi ters çeviriyoruz. Görünüyor mu? Evet,